Dostlar merhaba. Başta günümüz siyasetçileri olmak üzere herkesin dinlemesi gereken bir kıssa. Günlerden bir gün Talat Paşa Mehmet Âkif'i Bâb-ı Âlî'ye makamına davet etti. O da aralarındaki eski dostluğun hatırına Talat Paşa'nın davetine icabet etti. İçeri girdiğinde Talat Paşa'nın yanında Ziya Gökalp oturuyordu. Niçin davet edildiğini bilmeden Talat Paşa'nın makamına giden Akif, hoşbeşten sonra Talat Paşa'nın esas niyetinin kendisini Ziya Gökalp'le görüştürmek, aralarındaki fikir ayrılıklarını gidermek ve onları anlaştırmak olduğunu anladı. Talat Paşa'nın ısrarlı bir şekilde anlaşma, anlaştırma, uzlaştırma sözleri, önerileri ve tavsiyeleri Âkif'i çok sinirlendirmişti. Talat Paşa'ya oldukça sert bir üslupla şu sözleri söyleyip yerinden kalktı. Sen bizi bunun için mi buraya çağırdın? Anlaşmak, uzlaşmak ne demek? Neyi anlaştıracaksın? Bizim aramızda şahsi bir mesele mi var? Yahut bizim şahsi bir emelimiz veya gayemiz mi var? Sen bizi simsar mı sandın? Teessüf ederim. Talat Paşa onun ardından baka kalmış ve zerre kadar değişmemiş. Hala Edirne'de bıraktığım Mehmet Akif demekten kendini alamamıştı. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil, altın lale diyen merhum Akif'in huzurunda saygıyla eğiliyorum. Ruhu şad, devri daim olsun. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.